Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, preMİD nasıl yapılır onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle. Hmm, şimdi şöyle bir Discord'a gelelim. Gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum Discord. Gözükmüyor, okey. Şimdi beyler, ben örneğin bir video açtığımda preMİD bir video açtığımızda bir şey yaptığımızda örneğin görüyorsunuz. Burada benim Premid'im var. Burada Netflix, işte şu SoundCloud'u bilmiyorum. Netflix'ten Netflix'ten bir şey izlediğimizde işte bunun, bunun ne olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Twitch'ten bir şey izlediğimizde, YouTube'dan bir şey izlediğimizde, YouTube müzikten bir şey izlediğimizde falan filan işte bunları gösteriyor. Oyun oynadığımızda da bazı oyunları gösteriyor, örneğin Roblox'un. İlk önce arkadaşlar buraya preMİD yazıyoruz. Sonra buradan preMİD Home diye bir şey var. Sizde en üstte olabilir. İşte preMİD Home'a tıklıyoruz. Ben indirmiştim arkadaşlar. Tekrar indirmeyeceğim. Buradan indire tıklıyoruz işte. Ee, tıkladıktan sonra işte buraya Windows geliyor. Bu Windows'u falan işte hangisi ise sizin bilgisayarınız hangisi ise, örneğin İşte MacBook'sa, Apple'sa e, bunu Apple'ı seçiyorsunuz. İşte Windows'sa Windows'u, Linux'sa Linux, Linux falan seçiyorsunuz. İşte hangi, bilgisayarınız hangisi ise onu seçiyorsunuz. Bunu e, işte yüklüyorsunuz. Kurulum falan yapıyorsunuz. Sonra buradan tekrar buraya geliyorsunuz. Burayı kapatmıyorsunuz. Buradan Firefox mu işte Chrome'u seçiyorsunuz. Chrome'u seçtiniz, tamam mı? Ondan sonra bu arada bakın burada işte indirdiği İndirdikten sonra download diyoruz. Ay, Windows seçiyoruz ya örneğin. Benimki Windows. Bunu seçtikten sonra sağ üstte e, beş saniye bekleyip geç işareti gelecek. Ona tıklayacağız. Geç işaretine. Yine buradan Chrome'a tıklıyoruz. Hangisi artık Firefox mudur, Chrome mudur bilmem. Burada beş saniye bekliyoruz. Geç, geçe tıklıyoruz. Bizi bir uzantıya atıyor. Bize bir uzantısına atıyor. Ee, işte bekliyoruz. Niye bu, bu, bu kadar yavaş lan? Neyse, kayıttayız mı? Evet. Kayıttayız. Güzel. Niye bu cidden bu kadar yavaş? Tamam. Bakın bu bizi buraya getirdi ya beyler. Burada işte Chrome'dan kaldır ya. Ben de Chrome'dan kaldır yazıyor ben şey yaptığım için. Burada Chrome'dan eklersek örneğin bir video izlerken bizi şey yapacaktır. Gösterecektir. Örneğin ben hemencik geleyim. iki dakika.
Hemencik geldim şuradan. Şimdi e, ben şimdi örneğin beyler YouTube'dan örneğin kendi videomu açayım. Kendi videomu açayım. Şimdi kendi videomu açacağım. Gel şuradan. Şuna gel. Şuradan hemencik bak. Örneğin şu neden video atmıyorum açayım. Bunu hemencik gel şuradan. Discord'a alacağım iki dakika şunu özellikle. Discord nerede? Okey, bak şimdi. Bakın şimdi örneğin ben burada ben bu videoyu başlattım.
Evet arkadaşlar, e, bu videoda size hmm, bu bir bu, bu bir oyun videosu ya da
Bakın burada işte neden video atmıyorum böyle gösteriyor. Bu arada bu videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Kanalımda güzel videolar var. İzlemenizi çok tavsiye ederim. Bu arada bana verdiğiniz desteklerden dolayı size çok teşekkür ediyorum. Yani gördüğünüz üzere böyle. Örneğin ben Netflix'e gideyim. Netflix'ten de bir şey açayım. Ondan. Ya da açmayayım, boşver. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolara kadar görüş. Bir dahaki videolara kadar ben video çekmeye çekmeye şeyi unuttum ya. Aa bu arada ben, ben az önce şey ben az önce Discord'u gösterdim mi? Neyse. Hatırlamıyorum tam, ben bir şey olsun diye bir yapayım. Ben bunu açtım örneğin.
evet arkadaşlar, e, bu videoda size hmm, bu bir bu.
Geçtim, geldim buraya. Bu gördüğünüz üzere. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ben hayır durdurmayı unuttum. Hoşça kalın.